Ben hayatı sen de ben. Lanet olsun bana, seni bu kadar çok, niye bu kadar sevmişim? Sana hiç değmezmiş tertemiz duygularım, geç de olsa. Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yine yandı yıllarım. Gönlümde açan loncam gül olmadan kırıldı, senin eserin uzun yıllarım. Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz.